Şimdi arkadaşlar <coughs> herkes şunu merak eder. Kışın tavuklar yumurtlar mı? Veya neden yumurtlamaz? Şimdi bunun sorularını cevaplayacağım. Neden yumurtladığını, neden yumurtlamadığını bu soruların cevabını yanıtlayacağım. Kışın tavuklar yumurtlar mı? Bakalım içeriye, kümesimize. Şimdi kümesimizin üst tarafını izolasyonladık. Yani laylonlarla kapattık. Bir kısmını da kapattık. Sadece şu ön cepheden oksidini atıyor, oksijenini alıyor. Kümes temiz olacak arkadaşlar. Altı yaş olmayacak. Bu yazında, kışında geçerli. Yani kümes temizliği tavuk sağlığında çok önemli. Yaz kış temiz olacak. Altı kuru olacak. Bu önemli. İkincisi tavukların yeşilliğine dikkat edeceğiz. 2 güne bir ben manavlardan yeşillik topluyorum. Getiriyorum, 2 güne bir veriyorum. Günlük verirseniz ishal yaparsınız tavukları. 2 güne, 3 güne, 4 güne bir yeşillikleri mutlaka verin. Kışın yeşillik alamaz. İkinci bir noktaysa yemlikleri full olacak arkadaşlar. Eğer soba yakma imkanınız yoksa kümeste yemlikleri dolu olacak. Çünkü tavuk güçlü olacak. Önce kendini ısıtacak, sonra yumurtaya verecek. Üçüncü bir husussa vitaminler var, doğal vitaminler. Mesela ben şöyle bir vitamin aldım. A, B, E, K, C ve B vitaminleri. Bunu bir hafta suyuna vereceğiz ama başka suya erişmeyecek tavuk. Bir haftadan sonra da haftada bir vereceğiz. Ondan sonra suyuna haftada bir sirke koyuyoruz. Kümesimizi izolasyonluyoruz. Yani altına kireç atıyoruz, kumuna seriyoruz. Yani temizlik önemli. Bir de tavuğun işte yemini kuvvetli tutmazsan hem tavuk yumurtlamaz hem de kendini yaşatmaz. Eğer bir avuç yem vereyim, hem yumurta alayım, hem tavuk yaşasın diyorsanız yaza bir tane tavuğunuz kalmaz. Yani kışın tavuk doğada bir şey bulamaz. Yeşillik bulamaz, ot bulamaz, hiçbir şey bulamaz. O yüzden sen de bir avuç elin ucuyla arpa, çavdar atarsan tavuk kendini de yaşatmaz. Tavuğu güçlü tutacaksın kışın. Yemi önünde, yemlikleri dolu olacak.
Yani tavuk güçlü olacak. Kışın 120 gram yem yer. Yazın 80 gram yer. Bunu göz önüne alacaksınız. Yani 120 gram tavuk başı yem yiyor bende ortalama. 125 gram falan. Ben takip ediyorum. Çünkü tavuk kendini güçlü tutacak. Önce vücudunu diri tutacak. Sonra yumurtlayacak. Bakalım kaç yumurtamız olmuş. Daha saat 12 şu an. 12'de kaç yumurtamız olmuş? Kümese girelim. Burada bir yumurtamız var. Burada 2, 4, 5 yumurtamız var. Bayağı da iri bunlar. Benim tavuklar 60 kadar. Bunların 40 tanesi yeni yarka başladı. 20 tanesi de onlardan 1-2 ay büyük. Bu iri olanlar o 20 tane tavuğun. Burada kaç tane var? Saymıştık. 2, 4, 6 tane. 6. Burada kaç tane varmış? 6. Şöyle 8. Şöyle 10. Şöyle 12. Şöyle 14. 14 yumurta oldu şu ana kadar. Burada da bir tavuğumuz yatıyor. Bakalım bakayım kızım. Bir bakalım. Isırma. Isırma. 2 yumurta aldık. 16. Bir yumurta daha var. 17. Şu an saat 12. 17 yumurtamız oldu. Akşama yani bir 10 tane daha, 12 daha yumurtamız olur. Günlük ortalama 25 ile 30 arası alıyoruz. Çünkü 40 tanesi yeni yarka tavukların. Kışın tavuk yumurtlar. Yemlikler dolu olacak. Önünde yemi dolu olacak. Yani tavuk güçlü olacak kışın. Yani tavuğa bakmazsanız kışın tavuk kendini de yaşatmaz, yumurta da vermez. Herkese iyi günler.